Merhaba arkadaşlar. Bugün NX2412 ile alakalı birkaç bilgi paylaşacağım. Şu an ekrana baktığınızda şurada Operations kısmında bakın bir Verify özelliği yok. 24.12'de bu kaldırıldı. Peki simülasyonu nasıl yapacağız veya Verify getirebilecek miyiz? Bunlarla alakalı konuşacağım. Şimdi geldiğimde operasyonlarım burada dizilmiş. Ama takım yollarım görünmüyor. Buradan Display Toolpath'i açarak buna ulaşabilirsiniz. Şimdi geldiğimde bakıyorum. Bunun simülasyonunu buradaki Toolpath Animation kısmından yapabiliyoruz. Ben bunu talaşlı bir şekilde izlemek istersem ne yapacağım peki? Buradan da gelip mutlaka Display IPW'yi açıyorsunuz. Display IPW'yi açmanızla birlikte de talaş burada yükleniyor ve sonrasında kaldığınız yerden talaşı izleyebiliyorsunuz. Burada hem talaş hem takım yolu, bu nasıl olacak? Buradan da gelip Display Toolpath'i kapatarak bu şekilde de simülasyonu izleyebilirsiniz. Burada şu an mesela 3. operasyonun simülasyonunu yapıyorum. Durdurdum. Display IPW'yi kapattım. İşte en baştan izlemek istiyorsam eğer ne yapacağım? Bunu da gelip şöyle kapatalım. Birinci operasyona tıklayıp Display IPW deyip en baştan da bunu izleyebilirsiniz. İlk etapta bunu kullanırken evet zorlanabilirsiniz, olabilir. Ama 24.12'de Verify'ı tekrardan geri getirebiliriz. Onu da nasıl yapacağız? Hemen gösterelim. Buradan kapattım Display IPW'mi. Geliyorum File, Utilities, Customer Defaults diyorum. Burada bakın direkt Manufacturing kısmında Simulation, Visualization kısmından da bu işlemi yapacağız. Geldim. Burada bakın Show Verify. Burada diyor Legacy. Yani bundan sonraki versiyonlarda Verify kaldırılacak. Ama 24.12'ye mahsus bunu geri getirebiliyorsunuz. Şimdi Apply deyip veya OK dediğinizde burada NX'i tekrardan başlatmanızla birlikte yapacağınız işlemin devreye gireceğini söylüyor. Şimdi ben bunu kapatayım. Tekrardan açayım. Evet, sizleri bekletmemek adına <clears throat> aç kapı yaparken video kaydını almadım. Direkt Customer Defaults'tan Show Verify'ı açmamla birlikte bakın herhangi bir operasyona tıklamamla birlikte Verify artık burada Operations kısmında karşımıza gelecek. Bir diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.